Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Mobile Legends oynuyorum. Tek başımayım. Sizlerle beraber dediğime bakma, video başlangıcı öyle yapıyorum ben sürekli. Mystic Ligi Alfa oynuyorum. Bakalım şu Akdeniz fight'ına gideceğim hemen. Heh, Franco çok güzel yaptı.
İnsan değilim. İnsandan daha öteyim.
Tamam, misilemesini aldık, hiç fena değil. Şuna geçebilir. Şunu şöyle kendimizi çekelim. Oo, ben de gidiyorum. Dur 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 dur. Tamam, pençemi atmak zorunda kaldım ama. Akdeniz'i de alabilir miyim? Aldım. Çok güzel başlangıç bu arada. Hoş geldiniz. Şöyle. Şimdi pikleri göstermedim. Şöyle göstereyim. Görmek isteyenler için. Arkadaşlar ilk defa bu arada mobilden video çekiyorum. Ses falan kötüyse kusuruma bakmayın. Bir daha çekersem eğer düzeltirim illaki.
Yaratıcıma
Ve de bundan sonra bir karar aldım böyle. Alın.
İnfaz protokolü başlattı.
Hayırdır lan? Git buradan. Vexana mesela buraya oyun yapsaydı bu, muhtemelen bunu kesmiş olurduk. Neyse sorun yok.
Arınma gecesini duymuş muydun Beta?
Videolarda küfür etmemeye çalışacağım bundan sonra arkadaşlar. Olduğu kadar olmadığı kadar demişler. O da beni kışkırttı ama. Şöyle alırsam, şöyle de çıkarsam tamamdır benim için.
İnfaz protokolü
Hiç sorun yok. Geri çekil, geri çekil. Ona girme, ona girme, geri çekil. Geri çekil. Ben de gideceğim bak oradan, geri çekil. Hiçbir şeyim yok. Kaplumbağa fight'ına gideceğim birazdan. Geri çekil. Ben orada yokum şu anlık. Şunu şöyle yapayım.
Yaratıcıma tüm sadakatimle bağlı.
Ee, Cici'yi kestiler. Aşağıda da Belerick gitti. Muhtemelen kaplumbağaya girecekler. Şöyle bir. Tamam, benim amacım şimdi bunu çalmak olacak.
Alfa'nın yolundan başka bir yol yok.
Ee, hıyarlık yapacağım biraz. Ama çalarım. İnşallah.
İnfaz protokolü başlattı.
<laughs> Çaldım.
Kodlarımda merhamete yer yok.
Küfür yazabilirler belki chat'e ama. Tamam, boş ver, boş ver, boş ver, boş ver. Kesecek çıkacak.
İnfaz protokolü başlattı.
Hadi bundan da çıksın da göreyim. Neyse. Agresif olmayayım da. İzlerseniz videoyu. Şimdiden elinize kolunuza sağlık.
Arınma gecesini duymuş muydun Peter?
Red'i de alalım. Ee, G G'yi kötü kesiyor ama ya yukarıda. Minstar. Minstar ileride bakalım sıkıntı yaratabilir. Ben Belerick ve Hanabi'den korkuyorum ya. Bir gidelim de Belerik'i şu an keseriz.
Yaratıcı infaz protokolü başlattı.
Hanabi'yi zorlayayım mı? Zorlamayayım bence. O pençemi kötü attım. Evet, pençe iyi mi gitti ya oraya? Anlayış. Anlayamadım vallahi, boşver.
Arınma
Türkçeyi de unutuyorum vallahi, kafayı yiyeceğim ha.
Peter.
Şöyle keseyim.
Hedefe kilitlenip yolda.
Gel gel toplan buraya gel.
İnfaz protokolü başlattı.
Şu ne zaman bitecek onu da anlayamıyorum ki. Çok iyi be. Vallahi Franco'nun eline koluna sağlık. Çok güzel oynuyor. Ben de iyi başladım videoya. Evet. Bakalım. Kaplumbağaya gideceğiz birazdan. Ultimi atayım mı şöyle diyeceğim ama. Yok ya, şimdi kaplumbağaya kadar falan gelmez. Şöyle bakalım. Aynen. İnşallah sesimi de kapatmıyorumdur diyecektim. Yanlışlıkla mikrofonun oralara gidiyormuşum. Alo alo ses. İnşallah iyidir. Bir tane kulaklık bulmam lazım benim ya. Telefona uygun hiç kulaklığım yok evde ya. Şu kaplumbağayı keseyim de. Şöyle bir de.
İnfaz protokolü başlattı.
Hadi. Çok güzel oynadık bu arada. <laughs> Aşırı güzel oynadık. O da gelsin, onu da keseyim. Oynarım oraya. Oynarım. Oynarım.
İnfaz protokolü başlattı.
Çok güzel be. Franco'nun eline koluna sağlık. Çok güzel oynuyor şu an. Ya geçen maçıma bir Johnson geldi. O kadar mı kötü oynar? Vallahi burada açıyorsa arabayı şu duvara çarpıyor. O kadar kötü oynuyordu. Ne yalan söyleyeyim.
Kodlarımda merhamete yer yok.
Şöyle teşekkür edeceğim birazdan. Ki o da yazabilirsem. Ya muhtemelen sesim kötü geliyor ama. Bana mı dedi, Franco'ya mı dedi anlayamadım. Neyse teşekkürler.
Arınma gecesini duymuş muydun Peter? İnfaz protokolü başlattı.
Hop buraya gelebilir ama. Aa. Neyse tamam, gelsin gelsin, çok iyi çok iyi çok iyi. Benim şuradan bir can doldurmam lazım. Tamam kule altı da oynarız oraya. Kule altı da oynarız. Kule altı da oynarız, devam. Gir.
İnfaz protokolü başlattı.
Harika be. Çok iyi. E, maç sonu için şöyle yine önceden bir şey çıkalım. Beni kesemez. Ama o gelirse kesebilir belki. Neyse şöyle yapalım. Güzel. Ama o kötü oldu. O baya kötü oldu hem de. Yardım. Yardım lazım. Yardım lazım. Ben öldüm. Hayır, cana bak. Lan iki tane skill attım sadece. Alfa nasıl vuruyor ya? Alfa çok vuruyor. Neyse yapacak bir şey yok. Öldük. Granger kaplumbağaya giriyor ama inşallah çalmaz Yin. Karşıda dört kill var. üçü Yin'de zaten. Neyse. Tamam. İyi iyi. Evet, yedinci dakika. Muhtemelen bayağı ezerek başladık oyuna. altı K geçmişiz. Evet, çaldı mı? Çalmadılar. Çok iyi. Ben siz kaplumbağa. Harika. Bana bir ikinci item bu arada doğa rüzgarı çıkmış. Fark etmedim değil. Ara sıra drop yiyebilir bu arada arkadaşlar video. Telefon o kadar da iyi değil. Samsung Galaxy A otuz beş beş G olandan kullanıyorum.
Güncelleme zamanı gelmiş.
Yine onu kesecek. Tam çıktıktan sonra şunu alamaz ama şunu verdi artık, onu keseceğimizi. Granger aldı.
Takımın bir kule yıktı.
Küfürleşme olursa chat'i kapatırım.
İnfaz protokolü başlattı.
<laughs> Takımından birilerine sallıyorlar. Neyse sorun yok. Ne kadar fark oldu şimdi? yedi K'ya çıkmıştır ya. Çıkmış vallahi. Oy! Oy!
İnfaz protokolü başlattı.
Ama beni, beni bıraktınız. Neyse tamam.
Ölmek de ne demek?
Vallahi Cici iyi oyun yaptı ama devamını getiremedi. Sağlık olsun diyelim ya. Yapacak bir şey yok. Bence direkt şey yaptık. üçe üç. Kötü bir, kötü bir üçe üç oldu ama konuşamadım ya. Kötü iyi bir. <laughs>
Hareket senkronizasyonu tamamlandı.
Şöyle yukarıya gidemeyeceğim ama bir edimi alayım. Aa, harita oraya oyun yapmaya çalışıyor ama.
İnfaz protokolü başlattı.
İnşallah sesim kötü gitmiyordur ya. Ben sesime takıp. Oo. Türkçeyi de unutuyorum. Neden bu kadar kötüyüm? Sorun yok. Hemen bir tane vahşi güç zırhı çıkmam lazım.
Yaratıcıma tüm sadakatimle bağlı.
Ah be. Çekseydi birini iyi olurdu da.
İnfaz protokolü başlattı.
Vallahi yine de çok güzel oyun yaptı, ne yalan söyleyeyim. O kaçmasın. Onu keselim şöyle bir. Pençemi attım ama.
İnfaz protokolü başlattı.
Kule altını çok tankladım. Çıkmam lazım. Vallahi iyi oyunda atarım bunu. <laughs> Adam bizi bildiğin düpedüz mal etti ya. Şöyle alabilir miyim ya? Alamadım. Neyse. Oo, üstte güzel minyon var da kaçırdım mı?
Protokolü başlattı.
Tamam, kaçırmadım. Güzel. Sırf doksan altın için attım bu arada ultiyi. <laughs> Neyse. Şunu çıkayım hemen. Vahşi güç zırhı şunu. Onu çıktığım zaman hem zırh kazanacağım hem hareket hızı.
Bir emri asla ikiletmem.
Gayet güzel olacak yani.
Kodlamam böyle.
Tamam, güzel ya. Şu an iyi. Şöyle yollayayım bir tane. Tutarsın. Tutarsa da yani. Oy! Franco çok güzel tutuyor ama ha.
İnfaz protokolü başlattı.
Ah. Franco nakliyat yazdı bu arada. Ben Franco'ya maç sonu beğeni atarım. Adam komik de. İyi yani. Güzel. Şöyle saklanayım diyeceğim ama görüşleri var artık. İyi yaptı.
İnfaz protokolü başlattı.
Şöyle yine almadım fight'a. Alsaydım muhtemelen Granger'e gidecekti. Şöyle şunu da şey yapayım. Lord'a girelim. on iki oldu.
Bir emri asla ikiletmem. Kodlamam böyle.
Şunu kesebilir miyim diyeceğim ama ooo. Dur dur. Ben şu an baya kötü bir hareket yaptım.
Protokolü başlattı.
Ben şu an baya kötü bir hareket yaptım. Sırf şey için. Şöyle atalım da. Canım da az. Sırf bir edi için. Allah'tan ölmedim var ya, ölseydim daha kötü olurdu. Ya şunu çıkalım, kanat alalım artık ya.
Kodlarımda merhamete yer yok.
Saldıralım Lord'a, gelin. Buz pençesi var. Ben kesersem muhtemelen buz, buz pençesi de almış olacağım. Aynen öyle, dediğim gibi bak üç saniye kaldı. Neyse güzel.
Acınızı yarı robot.
Bak yine elim mikrofonun oralara gidiyor. Var ya, o kadar tilt oldum ki. Bu arada pençe atmadan kestim lan. Neyse tamam tamam. Oo, ben oraya gidemem. Maalesef şuraya iki destek atarım ama oraya gidemem. Maalesef. Maalesef. <laughs> Allah çok iyi ya. İyi oyunda atarım. Neyse. Şöyle gidip oyunu bitirmeye çalışsam nasıl olur? Öleceğim muhtemelen ama. Aynen kuleye vurdum ama öldüm. Yazmayacağım. Granger maç sonu bayağı düşüyor ama o kırk dört stack şey varmış ya. Gökkıran varmış. Neyse üstten minyon gelecek bayağı. Oo, büyük minyonlar geliyor. Muhtemelen alttan da büyük minyonlar gelecek. Tamam, iki kule de açıldı. Ama işte Belerick minyonları tutuyor.
Arınma gecesi
Franco'ya nazar değdirmedik inşallah ya. Şuna da bakayım da. Minstar bayağı vuruyor bana ya. Minstar'ı engellemek için ne yapmam lazım şimdi? Minstar'a ne çıkılır bilmiyorum ki. Yansıma zırhımı çıkmam lazım acaba.
hazırlıklar tamamlandı. Alfa savaşa hazır.
Oyunu o kadar da bilmiyorum bu arada arkadaşlar yani. Övünmek gibi olmasın. Yeteri kadar biliyorum desem yeter ya. Bak şu çok kötü bir şey mesela. Allah. Orayı benim tanklamam lazım da.
İnfaz protokolü
Ah be, ah be.
ölmek de
Var ya orada bir vursam. Belki canım fullenecekti. Neyse. Yapabileceğim başka bir şey yok, bu kadardı. Şunu çıkmam lazım. Kim vuruyor bana ya? Ana bir vuruyor. Kanat çıkmasam. Onun yerine yansıma zırhı çıksam. Uzatmamamız lazım diyor. Doğru. Uzatırsak kaybederiz. Canavar avcısı. Gitmez ama. Ah.
Başarısız bir deney faresi mi?
Kıyamet kanatları kalsa aslında daha iyi olur ya bence. Birincide. Neyse tamam. Blue'umu keseyim ben de. Şimdi bana kıyamet kanatları da lazım. Ama bir yandan Hanabi'nin hasarını da engellemem lazım. Aa, Lord'a giriyorlar. Hayır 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 hayır. Lord şu an çok önemli.
Alfa'nın yolundan başka yol yok. İnfaz protokolü başlat.
Abi hayır ya. Hayır ya. Lord gitti mi? Lord gitti ya. Lan Minstar bitiriyor. Lan Minstar bitiriyor. Beyze gidin. Abi ya. Şurası açar mı bari o kuleyi? Yok. Açamaz, tamam. Vay be, döndü oyun. Vallahi döndü, yedi K farktan düştük şu an. Teşekkürler atalım abi, bize ne yapalım. Şarj da bitiyor. Oyun inşallah biraz daha uzamaz. Zaten uzun bir video çektik. on yedi dakika bence yeterli bayağı. Bilgisayarda değilim yani, bu telefon arkadaşlar. Telefonun bir sınırı var benim. Bir yerden sonra patlıyor telefon. Bunları keselim mi?
Asla ikiletmem.
Ya Belerick burada olsa, bir ulti atsa büyük sıkıntı. Bende misilleme olsa belki büyük sıkıntı olmaz ama. Şimdi şunu satsam. Onun yerine kanat çıksam. Bekleme sürem de azalmış olur. Ama yok, o zaman da Yin falan tokatlar beni yani. Ama Yin çok vuramadı bana maç boyunca ya. Şöyle yapacağım vallahi. Benden günah gider.
İnfaz protokolü başlat.
Abi hayır ya. Hayır, kaçamadım. Çok kötüydü, kaçamadım. Ultiyi attım oraya, gördünüz. Kaçamadım. Sur verilir mi? Bu arada bu videoyu atarım ben. Kaybettik falan ama bundan önce ben bayağı video denemesi yaptım arkadaşlar. Şöyle koltuğuma da geçeyim mi? Bundan önce ben bayağı video denemesi yaptım. Hiçbiri güzel olmadı ya. Çok öne geçtik, kazandık. Ya da oyun öyle kaybediyormuşuz gibi oldu. Oradan itibaren döndü gibi. Harit çok vuruyor Harit. Oo, gerçek hasar atmış full. Harit'e de bir şey çıkmam lazım. Athena çıkmam lazım. Harit'in o kadar vuracağını ben beklemiyordum.
İnfaz protokolü başlattı.
Tamam, aldım onu. Ama pençem yok.
İnfaz protokolü başlattı.
Çok iyi. Ey maşallah be.
Bir insan değilim. İnsanlar
Lord gelmek yerine aslında direkt bitirsek nasıl olur?
İnfaz protokolü başlattı.
Abi çok kötü.
İnfaz protokolü başlattı.
Kestik en azından, tamam da. Tamam, fight'ta bir kişi eksik olacak ya bir sonraki fight'ta. Şöyle yapacağız o zaman, yapacak bir şey yok. Kanatlar açılmış mı? Kanatlar açık bende.
Hazırlıklar tamamlandı. Alfa
Tamam, pençeyi bu arada kötü attım ama onların alamayacağı bir seviyede attım.
Benim bir parçam mısın?
Şunu satıp şunu almam lazım artık. Allah, hareket hızım çok eksik kalacak ama fightlarda daha fazla ayakta kalabileceğim. Ben de gerçek hasar atıyorum sonuçta.
Benim numaram sıfır bir.
Gerçi Harit gerçek hasar atıyordu lan.
Model ben değilim.
Doğru. Şu item sayesinde gerçek hasar atıyordu. Tamam, ultisini yemedik.
İnfaz protokolü başlattı.
Ne? Şaka mı? Abi şunu niye sattım ben ya? Bende hata var. Abi benim bir şey satmam lazım da illa bunu mu satayım ya? Hasarım eksik kalacak o zaman. E takımda hasar etebilen var mı? Şöyle bakayım. Granger, Vexana, Gigi. O zaman benim fight'ta ayakta kalmam lazım. Şunu satıp şunu da çıkayım. Oyun bitmezse bu sefer alırız yani. Herkesi keserim bundan sonra bir ve birde. Abi. Şurası geliyor bak. Dikkat edin. Abo dikkat dikkat. Oy. Sakın sakın. Oo. O ne lan? Kazandık galiba oyunu. Çok iyi be. Oy, hepsi ölmüş. Tamam, bitir oyunu. Ee, çok saçma bitti ama bitti. Kazandık. Bak bak şu minyon bize oyun kazandıracak, görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik o zaman.
Dayanırsam kazanacağım. Anlaşıldı.
İnfaz protokolü başlasın.
Şöyle base base de atalım da. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar. İlk defa mobilden bu arada video çekiyorum. Mikrofonda sorun varsa en yakın zamanda çözerim. Tek sorun ama kablolu girişi yok galiba telefonun. Merhaba. Öyle. Şöyle M V P olamamışım. Frank olmuş, hak etti ama adam. Şöyle hasar da göstereyim. Ben güzel hasar atmışım. Tanklamışım da. Bence ilk, ilk mobil videoma göre güzel. Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.